BEŞİKTAŞ'IN FİYATI Fernando Santos sonrası yüzde yetmiş dokuz düştü. Serdar Adalı'nın gelişiyle yüzde otuz iki yükseldi. Bundan sonra fiyatı arttıracak olan belli. Beşiktaş son bir yılda üç başkan ve üç farklı teknik adamla çalıştı. Kulüpteki hareketlilik doğrudan Beşiktaş Sportif'in hisse fiyatını da etkiliyor. Hissenin fiyatı Nisan iki bin yirmi dörtte yükselen bir eğilimle hareket ederken on dört Nisan iki bin yirmi dört günü Portekizli teknik direktör Fernando Santos ile yollar ayrıldı. Bu değişiklik sonrası hisse fiyatı bir süre yükselse de trend devam etmedi. on dokuz Nisan iki bin yirmi dört günü en yüksek yirmi T L dokuz kuruşa test ettikten sonra üç hafta boyunca sürekli taban olarak dört T L on dört kuruşa kadar geriledi. Fiyat, bir ayı dahi bulmayan sürede yüzde yetmiş dokuz eridi. Sert düşüşü tersine çeviren ise hissenin on beş Mayıs günü Morgan Stanley Capital International Global Small Cap Endeksine dahil olacağına dair gelen haber oldu. Fiyat bu haberin de etkisiyle yükselse de yönetimdeki çekişme ve sahada istenen başarıların alınamaması beklentileri düşürdü. Aşağı yönlü eğilim, Eylül'de artan ivmeyle birlikte devam etti. Kasım ayında da Hasan Arat'ın istifasıyla dip seviye dört T L on kuruşa kadar indi. Kulüp, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört günü Serdar Adalı'yı yeni başkan olarak seçti. Hissenin fiyatı ise yirmi üç Aralık günü en düşük dört T L yirmi dört kuruşu gördükten sonra yukarı yöneldi. Ocak ayının ilk haftası beş T L elli sekiz kuruşa kadar çıkarken artış yüzde otuz iki oldu. Piyasanın yeni başkana prim verdiği anlaşılıyor. Sonrasında kar satışları gelse de fiyat, on Ocak iki bin yirmi beş günü kapanışını dört T L doksan beş kuruştan gerçekleştirdi. Serdar Adalı'nın sergileyeceği başarı, Beşiktaş Sportif'e ait hissenin yönünü belirlemede etkili olacak.